Ekranda da bir son dakika gelişmemiz var. Londra'da Ali Koç ve Mourinho zirvesi. Görüşmede Portekiz Teknik Direktör'ün geleceğinin belli olacağı bilgisi var ki bugün en çok konuşulan konulardan biriydi. Ali Koç Sayın Başkan Londra'ya Mourinho ile görüşmek için hareket ettiği haberleri vardı. Şimdi Fenerbahçe'yi yakından takip eden muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş telefon hattında. Erdem, öncelikle beni sağlıklı bir şekilde duyabiliyor musun?
Burak Ölmez, duyabiliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza hoş geldin. İyi bayramlar sana da, ailene de iyi bayramlar.
Tabii ki de.
Şimdi
Sizlerin ve tüm izleyenlerimizin de bayramı mübarek olsun.
çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Fenerbahçe'de geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Mourinho'nun ekibinin değiştiği yönünde haber. Bazı isimlerle yollar ayrılmıştı ve yeni isimlerle imzalar atılıyordu. Şimdi o haber bize Mourinho'nun kalacağı şeklinde bir alt metin okutmuştu. Geldiğimiz noktada bu zirvenin detayları nedir acaba? Söz sana bırakalım.
Tabii ki de Burak Ölmez. Yardımcılarıyla yolları ayrıldığı detayını paylaşmıştık. O kısma geleceğim ama Fenerbahçe'de sıcak gündem Mourinho'nun geleceği. Yönetim içerisinde zaten çok ciddi bir kesim Portekizli teknik adamla yola devam edilmesini istemiyordu. Bu noktada Portekizli teknik adamın performansı da tartışılabilir bir hale gelmişti ki artık bir karar alınması gerekiyor. Ortadaki bir toz bulutunun dağıtılması adına bir karar verilmesi gerekiyordu. Bu kararın verileceği görüşmede Londra'da bu gece veya yarın, tam saatini ve zamanını netleştiremedim ama bu gece veya yarın sabah yapılacak. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç ile Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho bir araya gelecek. Bu görüşmede neler konuşulacak? Tazminat noktasında Portekiz Teknik Adamı Sözleşmesi'nde bulunan bir madde var tabii ki de. Bu noktada bir orta yol bulunabilirse Mourinho'ya tazminatın ödenip yolların ayrılması da kuvvetle muhtemel. Ancak bu görüşme tabii ki de net bir ayrılık çerçevesinde çizilmeye de bilir. İki ismin yapacağı görüşmeden Fenerbahçe'nin geleceği adına ortak kararların alındığı bir sonuç da çıkabilir. Buradan devam noktasında bir karar da okuyabiliriz, görebiliriz. Yani burada kesin yollar ayrılıyor demekten kaçınıyorum ancak Mourinho ile yolların ayrılma ihtimalinin kuvvetlendiği bir süreçten geçiyor Fenerbahçe. Devamında bu görüşmenin sonucunu çok daha net bir şekilde izleyeceğiz. Kısa süre içerisinde konuşmamın başında söylediğim toz bulutu dağılacaktır ve net bir tablo ortaya çıkacaktır. Mourinho kalacak ya da gidecek noktasındaki bayramdan sonrasına kadar bu durumun artık netleşmesini bekliyorum ben. Mourinho kalıyorsa da gidiyorsa da bayramdan sonra bu konu net bir şekilde ortaya konacaktır Burak Ölmez.
Erdem, hazır seni yakalamışken şimdi ilerleyen dakikalarda Fenerbahçe'yi konuşacağız. Leroy Sané ile ilgili iddialar vardı. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin devrede olduğu yönünde. Leroy Sané ismi özelinde bir yorumun varsa dinlemek isterim ya da farklı transfer isimleri varsa sen de istihbarat bilgisi olarak da izleyicilerimizle paylaşırsan çok sevinirim.
Ya tabii ki de transferle ilgili Fenerbahçe'nin yoğun bir çabası var. Sayın Başkan Ali Koç'un da bu noktada görüşmeler yaptığını biliyoruz. Leroy Sané de Fenerbahçe'nin Durumunu sorduğu oyunculardan bir tanesi ama orada ciddi bir yıllık ücret beklentisi var. Oyuncuyla Galatasaray'ın ilgilendiği zaten hem Alman medyasına hem Türk medyasına da yansıttı ki iki takımın burada bir rekabet halinde olduğu da bir gerçek. Burada Leroy Sané'nin beklediği yıllık ücret elbette çift haneleri gören bir yıllık ücret var. Fenerbahçe bunu karşılama noktasında elbette bonkör davranabilir. Çünkü geçtiğimiz sezonki yaşanan tablodan dolayı ama oyuncunun Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle de Galatasaray'a çok daha sıcak olduğu yönünde de bilgi var bende. Kolo Muani ismini konuşmuştuk. Kolo Muani ile alakalı Sayın Başkan'ın geçtiğimiz günlerde PSG ile Inter'in oynadığı Şampiyonlar Ligi finali için gittiği maçta burada bazı görüşmeler de yaptığı bilgisine ulaştık ama tabii transfer süreciyle ilgili daha kesin cümleler kullanmak için öncelikle şu teknik direktör konusundaki netleşmenin tablonun da netleşmesini bekliyoruz Burak Ölmez. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe kanatlara ve santrafora üst düzey isimler almak istiyor. Bu anlamda da çalışmalar var. Kolo Muani, Leroy Sané gibi isimler de gündemde olan ve doğru isimler.
Sportif direktörlük koltuğundaki değişimlerle birlikte Fenerbahçe'nin transfer politikasında majör bir değişiklik bekliyor musun Erdem peki?
Bu aslında sportif direktörlük pozisyonundan ziyade Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon kaybettiği aslında şampiyonluk sonrası artan camia içindeki aslında üzüntü, 11 yıllık hasret artık Fenerbahçe birazcık da buraya itiyor. Geçtiğimiz sezonda önemli isimler kadroya katılmıştı ama bu sezon çok daha üst düzey isimler Fenerbahçe forması giymeye başlayacak. Yaşları birazcık daha düşük olan, yani Dzeko ile Tadic'in Fenerbahçe'ye geldiği dönemde yaş itibariyle yaşını almış oyunculardı ama geldiğimiz noktada birazcık daha yaşı genç ve takımı hızlandıracak oyuncular var hedefte. Bu anlamda da çalışmalar var. Transfer politikası o sportif direktörlük pozisyonundan bağımsız olarak Fenerbahçe'nin aldığı sonuçlarla alakalı tamamen.
Erdem, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha iyi bayramlar diliyorum hem sana hem de ailene.
Teşekkürler.
Evet efendim, Erdem Akbaş'tan Aspor çatısı altında Fenerbahçe'yi yakından takip eden muhabir arkadaşımızdan Sarı lacivertlere dair son detayları almış olduk. Ekrandaki sıcak gelişmeyi de ilerleyen dakikalarda konuşmayı sürdürürüz. Ali Koç'la birlikte Mourinho zirvesi ki bugünün önemli haberlerinden biriydi. Londra'ya doğru hareket etmişti Sayın Başkan Mourinho ile görüşmek üzere. Bakalım oradaki görüşmeden nasıl bir karar çıkacak ama geçtiğimiz günlerde Mourinho'nun ekibindeki değişikliği haberleştirip sizlere sunduğumuzda şu yorum yapmıştık o gün. Eğer ekibi değişiyorsa demek ki Mourinho ile devam edilecek. Eğer devam edilmeyecekse ekip değişikliğine zaten gidilmezdi. Topyekün bir farklı bir takdir olurdu ama
Ve bir mobbing mi uyguluyorlar? Yani bir de böyle bir şey var. Sen al, istemeden alttaki hocaları değiştirdin. Yöneticiler diyelim değiştiriyor.
Ha, hocaya gitme diyorsun.
Bir yerde hocaya tabii bir sinyaldir bu. Yani bir mobbing uygulamaktır. Bak
Fatih Terim'e yapılmıştı benim en son hatırladığım.
ya
Torrent'in yardımcı hoca olarak getirilme çabasıydı o günkü şartlarda.
bu bir taktik gibi bir şey esasında. Yani şimdi ayrılıyorsun ama kulübü mümkün olduğu kadar az zarara uğratmak istiyorsun burada. Önemli çünkü baktığın zaman bayağı büyük bir tazminatı var Mourinho'nun. Belki devam etmek istemiyorsun ama o tazminat senin elini kolunu bağlıyor. Ne yapabilirsin? Ona bir mobbing uygulamaya başlarsın. Nasıl uygularsın onu da? İşte yardımcılarıyla yollarını ayırırsın. Belki yardımcı, yani Mourinho'nun kararı değil o. Yönetimin aldığı bir karar. Başka yardımcılar verirsin yanına. Yarın bir gün başka bir isim gelir, bir Türk isim gelir. Bir şekilde hocanın altını yavaş yavaş kendi isteklerine şey yaparsın. Hoca da mecbur kalır bırakmaya, orta yola gelir. Belki böyle bir taktik var.
Cem Hocam, Gökhan Hocam'ın yorumuna dair sizde istihbarat da vardır bu konuda.
Ya şimdi
Hani yardımcılarını Mourinho kendi göndermeyip yönetim gönderiyor.
ya ben yani şöyle onun tam detayını bilemezsin. Yani belki de bir konuşulan, belki kendi ekibiyle, yani Jose Mourinho gibi birinin teknik ekibini kendi rızası olmadan onunla gönderip ona sormadan öyle bir şey yapılabileceğini düşünmüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Belki de öyle olmuş da olabilir. Ama ben genelde deneyimlerime ve de şu andaki yaşananlara bakıldığında öyle olduğunu düşünüyorum. Ve de bununla beraber camiada esasında başka şeyler var, huzursuzluklar var. Esas önemli olan o. Yani Fenerbahçe'nin önünde o kadar çok belirsiz bir süreç var ki bunları ortadan kaldırması gerekiyor.
Cem Hocam devam edelim.